Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 14 Ekim Salı günü. Başaklar, açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de. Yığın yığın dertten kurtuluyorsunuz. İki damla gözyaşınız çıkmış. Bir şeylere dertlenirken hanenize büyük bir güneş doğacak. Birilerini çekmekten artık çok yorulmuşsunuz. Bir hazırlık var. Bir hazırlık, bir şeyin hazırlığını yapacaksınız siz. Yetişemiyorsunuz bir şeylere. Sanki böyle size ait olan bir şeyi koparacaksınız, alacaksınız, onun kutlamasını yaşayacaksınız. Yarın yaşayacağınız bir şey sizi çok şaşırtacak. Yarın bir şey yaşayacaksınız siz. O sizi çok, o konu çok şaşırtacak. Maddi ya da manevi. Boynunuza sarılmış sanki hem özür diliyor hem ağlıyor gibi. Eskisi gibi karşınızdaki kişiye heyecan hissetmiyorsunuz. Heyecanınız bitmiş. Para konuları, yatırım konuları da olup gidecek aslında. Çok kafanıza takıyorsunuz ama her şey olup gidecek. Sanki mutluluğunuz elinizden alınmış gibi. Bir şeylerden çok çabuk etkileniyorsunuz. Çok çabuk etkileniyorsunuz. Etkilenmemeniz gerekiyor.
Bir yalan atmış ama çok pişman olmuş biri var karşınızda. Her şeyi berbat etmiş. Size uzaktan biri ev tutacak ya da ev alacak. Evle alakalı bir şeyler var. Tek taş çıkmış. Siz mi götürüyorsunuz? Birine mi getiriyorsunuz? Yani tek taş çıkmış orada, bir yüzük. Gelen sizin takılarınıza göz dikiyor. Bunu bayanlar için söyledim. Boynunuzdaki, kolunuzdaki, parmağınızda hiçbir şey bırakmamışlar. Ne birincisi ne ikincisi. İkisinden de hiçbir şey görmemişsiniz. Hep sizin altınlarınızı takılardan yana hiçbir şekilde şansınız gülmemiş. Hepsi gitmiş. Ne zaman böyle bir evlilik düşünseniz hüsrana uğruyorsunuz, maddi manevi. Hak ettiğiniz yerlerde olacaksınız. Haksızlıklara artık uğramayacaksınız da. Bir çay bir kahve içilmeye davet ediliyorsunuz. Neyin ne olduğunu anlayamamışsınız. Bir sıkıntıyı çözememişsiniz. Yaş farkı olacak. Sizin birinizin evliliğinde yaş farkı olacak. Bayağı hem de 10-15 yaş fark olacak. Çok böyle gözü aç olan kişiler var etrafınızda. Bunlar ya ev sahibi ya dükkan sahibi ya bir para alışverişi yaptığınız kişiler ama normal bir şey değil yani. Normalin üstünde fazla beklentileri olan kişiler var etrafınızda. Üstünüze binmiş yüklerden kurtulacaksınız artık.
Siz ayrılmışsınız ama yollarınız ayrılmış ama kalplerde ve beyinde hiçbir şey bitmemiş. Sevgi devam ediyor. Size ayrıl, boşan diyen kişiler kendileri aynı şeyi yapamıyor. Onlar normal hayatını sürdürüyor. Kendileri ayrılmıyor. Size ayrıl da ayrıl diyen kişiler var. Bunun altında artık iyi bir niyet aramıyorsunuz. Mutsuz olacağınız hiçbir şey yapmayacaksınız. Sizin işiniz gücünüz rast gittiği sürece tırnaklarınızla bir yerlere varmaya devam edeceksiniz. Gözünüz gönlünüz açılacak yaşadıklarınıza. Sürekli bir arayış içinde olan biri var. Muhabbet olsun, sohbet olsun da ne olursa olsun diye. Sürekli bir arayış içi var. Size söyleyemediği bir şeyler var, sakladığı farkındasınız. Düşündüğünüz kişinin size söyleyemediği bir şeyler var. Sizin sıkıntılarınız aslında karşınızdaki kişiyle değil. Her şey normal gidiyor. Aile baskısı var üstünüzde. Çok karıştıkları için yanlış kararlar veriyorsunuz. Sizin fikirlerinizi size bırakmıyorlar. Yorum yaptıkları için yanlış kararlar verebiliyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.